Neresi aldım? Yoniç'i aldım. Lavezzi, Jort, Çöp ve Lingard. Lingard. Lingard demek istedi canım. O Van Dijk. David Luiz'i alacağım. Anlaşsın diye. Lovren. Şöyle yer değiştirelim. Yeşil veriyor. Adrian. Alonso. Derken Walker geldi. Orta sahaya. Ve son olarak Manu Trigueros. Alonso'ya en azından yeşil line veriyor. Yok. Kimya batıyor. Lucas Moura oynuyor biliyor derken kötü geldi. Gene kötü geldi. Kötü üstüne kötü veriyorsun. Canım gitti oğlum. Tövbe. Canım gitmedi ama bu kartları göre göre sinirlenesim geliyor oğlum. Şöyle yaptım. Anca bu takım klasik. Öyle. Sessiz al ya. Nedense A Haber'den sürekli haber geliyor.
Ne işin var senin burada? Ha? Ne? Dizi mi?
Evet, Lenglet. Son olarak da 85 Vrij. Dur bir tane daha var. Alisson. Kaleci de yoktu. Çok iyi anlaştı Van Dijk'la David Luiz arasında. Lovren. Şuradan bir Liverpool'lu mu soksam? Cahill kötü kimya verir. Evet, diğer tur. 4-3-3 atak. Derken Sane geldi. Giroud diyelim. Şuraya da Mata. Hadi hocam. Bu ne lan? Bu ne? Bu ne? Anca 85, 86 bununla 190 yapılmaz. Çöp geldi. David Luiz fena.
Bunlar ne lan? İlk 11'den açsam takım batacak. O N'Golo Kante adam. Şaka yapıyorsun. Espri yapmıyorum. 95 Messi. Hadi hocam. 87 Vertonghen. Anca 87 85 falan ya. Yeter hocam. Yeter. Orta saha. Danilo'yu aldık.
Danilo kim lan?
Stones'u aldık. Ve son olarak bir çöp aldık. Kameni. <laughs> Fenerbahçeli Kameni'yi alalım. Gerçi takımı kurtaramayacak bir haldeyiz. Belki teknik adam bir şey yapar derken. Ne yapıyor ya? Hiçbir şey aramadı teknik. Ha böyle. Kameni bu arada kimyayı <laughs> batırdı. Niye aldıysam. Bile bile kimyayı batırdım yani. Jorginho, ben İngiltere Ligi klasik derken Lilic İtalya Ligi geldi. Alonso, Sanchez. Fena gitmiyoruz. Ama 190 yapmamız için böyle 83 falan gerekmiyor. Alisson fena değil. E işte fena değil. O Klein. Jesus. Lan yanlış adam aldım. Tabii, uy, bu kötü geldi. Fena değil. Kluivert. Yeter oğlum yeter, bir forvet ver forvet. Hocam forvet istiyorum ben. Bunlar ne? Abraham geldi. Abraham. En azından şu Klein'a bir şey veriyor. Derken bir tane çöp. Sane forvet oynar. Oynar oğlum ya. Gene Danilo geçen turda bizi yalnız bırakmamıştı. Nascimento ve takım klasik bir takım geldi. 5-4-1 Kompany. Ama Azpilicueta'yı alalım. 86 derken çöp geldi. Bir tane daha çöp geldi. Alisson, Robertson ve Trippier. Trip atma.
Vertonghen. Çok iyi anlaşıyor. Derken Dimitri Payet. Young. Young. Young geldi. Young, Young, Young. Lingard. Ey, kötü geldi. Svenses alırken Sane geldi. Sturridge. Teknik adam, hadi hadi hadi. Uç. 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 Şu 96 veriyor derken David Luiz çöp. Çöp. Hadi hadi hadi. Yedeklerin güzel gelmesi lazım. Bunlar ne? He, 86'larda sürünüyorduk. Bir 90 üstü gelmiyordu. Gene klasik. Pırttan bir takım. Sturridge şurada oynar. Van Dijk. İşte bana böyle kartlar ver ya. Şunu şuraya, şunu da şöyle orta. Yok, daha fazla veriyor bu. Juan Fran ve çöp. Bu turda gene bizi batırdı. 3-4-3 düz aldım derken Pormes. Bir de İspanya deneyelim. İspanya çok veriyor. Şunu aldım derken Gareth Bale. İspanya oynasam çok güzel veriyor derken ama gene de iyi anlaştı ve iyi dağıttı. Rating falan iyi verdi. Felipe Anderson burada biraz kötüleşti. Mateos. Almanların friki ustası geldi. Derken Sommer. Haydi hocam, bu ne? Green kim lan? Green diye bir oyuncu mu var? Green. Rüzgar'ın oğlu Zaha geldi. Marcelo. Bak stoper de oynayabiliyor. Dunk diye ses duydum. Dunk diye vurdu birisi. Neyse. Coutinho şurada oynar. Kaleci vermiyor hocam. Ölek mi? Isco. Doktor Hector Bellerin geldi.
Son kart kaleci kaleci kaleci. Pu. Aa. Pu diyecektim ama verdi derken adam gibi bir teknik adam getir. Çöp teknik adamı seçtim. Bu turdan da bir şey olmayacak. Hadi diğer tura. 4-5-1 aldım derken Azpilicueta, sağ bek Uğurer geldi. Uuu, Laporte. İyi oyuncular gelse de kimya anlaşmaya göre önem. Çünkü öyle daha fazla puan veriyor. Anlaşamazlarsa batıyor. Zaten çok kişi oynuyor. Kaleci ver kaleci. Armut oyun. Ha, kaleci. İkonu almaya gerek yok. Daha çıkar. Çıkmazsa da adaletsizlik yani. Oğlum. Adam gibi ver. Şöyle. Açalım Sanchez. Kendisi sevdiğim bir futbolcu. Dur şuradan şöyle yapalım. Kovacic, kova geldi, kova. Bidon geldi. Şu kafaya bak ya. Şu tipe bak. Yazar gibi ya. Ha, Buffon. Fena değil, yedeklerde. Çöp geldi. Ezik kart geldi. Hadi hocam, hadi hocam, hadi. 81 Guaita geldi. Arap geldi. Parasıyla takımı coşturur bu. Şunu alsak. Ve takım gene 90'ı çıkamıyordu derken Juan Fran. Anca böyle çöp kartlar ver hocam. Şuradan stoper ver. Jordi Alba. Şuradan bir sol bek Coentrao. Bir de kaleciyi tıklıyorum. Paul Pogba geldi ama sol'e alacağım. Puanı arttırmak için as pas. Pas pas. Pas pas gibi futbolcu. Pardon. Mina diyeceğiz. Griezmann! Suarez! Griezmann mi? Suarez mi? Agüero kötü.
En iyi şey Diego Costa. Eşeksin Costa'yı alalım. Emiliano Sala'yı alalım. Şey ölüm haberi vardı. Analim dedim. Necip Uysal. Çöp. Maradona! 97 Maradona! İşte bu! Bu! Ha! 97 Maradona. Kralı oynatamıyoruz ya. Gözüm kamaştı lan. 184 Foden. Fellaini. Perezi, Çerezmi. Henderson'i, Herrera geldi. 183. Ağlamak istiyorum. Maradona düşürüyor. 184. Ratingi gerçi arttırıyor. Pelit gibi futbolcu. Maradona geldi. Pele de geldi daha önce. Evet. Pop İngiliz Ligi Zuma olsun. Derken Cannavaro. Neyi veriyorsun hocam? Çok iyi veriyor EA Spor. EA Sports, EA Sports bir şeyi. Hadi hocam. Kimyayı bozmayalım. Bol bol İngiliz ver. İngiltere'ye gidiyoruz. İspanya'ya gidiyorsun. Ne seviyor bu oyun İspanya'yı ya? Gaspar. Gasp eder gibi geldi. Allah'ım ya. Mbappe. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Haydi bir ikon patlat. Muhammed Salah, Oblak olsun. La Liralo. Çigen. Tang George Best'in ülkesini taşıyan adam derken 91 Kevin De Bruyne. Şu Lukaku'yla anlaşır. 86 Asensio. Nyland ve Ricardo Pereira derken Herrera geldi. Ben takımı kurup geliyorum. Evet, son turda da kaybettik. Görüşmek üzere.